Bir patlama görüntüsü daha getireceğiz ekranlarınıza. Rusya'da kayda geçti. O patlamada bir akaryakıt istasyonunda L P G tankeri patladı. Facianın boyutu da işte bu alevlerle ortaya çıktı.
Rusya'da L P G tankı patladı. Alevler gökyüzüne yükseldi. Görüntülerin adresi Volgograd kenti. Bir benzin istasyonunda bulunan L P G tankının patlaması sonucu panik dolu anlar yaşandı. Patlamayla alevler metrelerce yükseldi. Korku dolu anlar kameralara işte böyle yansıdı. Patlamada dört kişinin ağır şekilde yaralandığı kaydedildi. Patlamanın yaşandığı çevrede ağır maddi hasar oluştu. Yetkililer bölgeye acil itfaiye ekiplerinin sevk edildiğini, vatandaşların ikinci bir patlamaya karşın evlerinde kalmaları gerektiğini ifade etti.